Kartaltepe Mahallesi'ndeyiz. Bütün ma Kartaltepe Filiz Sokak'tayız.
Filiz Sokak.
Bütün mahalleleri geziyoruz. Sabahtan beri yirmi yedi sokak gezdik. Bütün esnafla el sıkıştık. Bağımsız adaya destekler çoğalıyor. Particilikten bıkmış bir belediyeden bağımsız adaya evet diyor herkes. Bu da bizi çok sevindirdi ve yürümemiz bile değişti. Daha heyecanlı, daha şevkleniyoruz her gün. Kartaltepe muhtar adayımız Şemsettin Bey ziyarete geldik. Bütün muhtar adaylarımızı ziyaretteyiz. Ha bu.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldiniz.
Bakırköy Belediye Başkan adayı bağımsız Recep Çolak.
Siz bilirsiniz.
Nasıl? Ha. Parti değil, bağımsız.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız efendim, iyi mi? Elinize sağlık.
Teşekkür, hoş geldiniz abi.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız?
İyiyiz işte.
Filiz Sokağın en değerli ustası. Şifa dağıtıyor.
Maşallah eline, eline ben de burada Kartaltepe'de oturuyorum.
Çok iyi.
Tunaboy evlerinde. Burada doğduk, burada büyüdük.
İnşallah sizi...
Partilere hayır belediyede, bağımsıza evet.
Evet.
Buranın çocuğuna.
İnşallah abicim siz belediye başkanı olursunuz.
İnşallah.
Bakırköy Belediye Başkanı olursunuz. Ondan sonraki yolunuzda Büyükşehir Belediye Başkanı olursunuz.
İnşallah.
Bu Ekrem İmamoğlu'ndan kurtarırsınız bu İstanbul'u.
İnşallah hedefimiz Bakırköy'ü güzelleştirmek. Zaten ben tüccarım. Ee, bu yola işte Bakırköy'ün sorunları olduğu için girdik. Sizin gibi Bakırköy'ün değerli esnaflarını e, mutlu etmek için.
Hiç ben bir yere oy atmayacağım diyenler inşallah size atarlar.
İnşallah sizin de oyunuza talibiz.
Hepsi. İnşallah biz de.
Bağımsız parti yok.
Muhtara kime?
Muhtar evet. Muhtar Şemsettin Aktaş abimize.
Belediye başkanı
Sayın Recep Çolak abimize.
Çolak.
Evet.
Abi iyi satışlar.
Ee, oy, oy, oy pusulasında da en sonuncuyuz.
Evet.
Sağda tabii Recep Çolak en sonuncuyuz bilirsiniz.
En sonuncu olmak da güzel. En sondan birincisiniz inşallah.
Evet, en sondan birinciyiz.
Tamam.
Tamam.
Teşekkür ederim.